Yani bizim meclisimiz size hiç destek vermedi.
Toplantı yapmıştı. Her Şahit olmayı tercih etmesi. O dönemde ben şahit olduğum için.
Ya da geçmemek. Bakın çok iğneleyici konuşuyorsun. Kabul etmeyenler.
Sayın Başkan, çok değerli meclis üyelerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkanımız bir yılın bir özetini yaptı. Tabii buradaki belediye başkanlarımız bir yıldır, bir yılı doldurduk. Hepsi ayrı ayrı güzel çalışmalar yaptılar. Böyle güzel bir rekabet olan, hızlı geçen, hizmetle yarışılan Mükerrem Başkanımızın güzel çalışmaları oldu. Gültek Başkanımızın oldu. Efendim Abdullah Bey'in oldu. Evet.
Hepsi.
Yani herkes anlatabilir. İnşallah bu dönemde farklı bir rekabet olduğu söyleniyor. Bu da Mersin'e yarıyor. Mersin'in, Mersin insanının faydasına, değil mi? He. İnşallah bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz hep beraber. Aynı zamanda koronavirüs malumunuz dünyanın gündeminde. Bu açıdan hem devletimiz, belediyelerimiz, kaymakamlıklarımız, sayın valimiz, tüm kamu kurum ve kuruluşları el birliğiyle Vefa Sosyal Destek gruplarıyla hizmet ettiler. Hep beraber bu süreçten alnımızın akıyla çıktığımızı düşünüyorum. Emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum ve bu süreçten ülkemizin, milletimizin, şehrimizin daha güçlü çıkacağını düşünüyorum. Ekonomik boyutu var, etkileri var, esnafımıza boyutu var, etkileri var. Zaten önceki gündem maddeleri üzerinde hiç durmadan, konuşmadan bu konuda kanun yayınlandı. Biz de bunu çok yerinde düzenlemeler yapıldı. Biz de yerinde bulduğumuzdan oy birliğiyle kabul ettik. Şimdi borçlanma konusuna gelecek olursak, bu meclis kaç ay oldu? 9 ay mı oldu ilk borçlanma kararında? Evet, borçlanma kararı verildi, borçlanma yapıldı. Ama şahsen bizim üzerimizde, benim üzerimde bu konuda ciddi sosyal siyasi baskı var. Neden mi diyorsunuz? Çünkü borçlanma yetkisi verildi, borçlanıldı ama 2000 mi oldu, 3000 mi oldu, 4000 mi oldu? İş Kanunu 4857 sayılı kanunun 25'e 2, yani ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranış yaptığı gerekçesiyle hem de performans değerlendirilmesi, performans düşüklüğü iddiasıyla ki o 18'e göre yapılır. 25'e göre yapılmaz.
Yok yok, hiç karıştırmıyorum. Bakınız dışarıda bekliyorlar, kapıdalar. Kapıdalar. Dışarıda bekliyorlar. Hepimiz siyaset yapıyoruz. Toplumun bir kısmını temsil ediyoruz. Değil mi? Siyaset yapıyoruz. İdeolojik yaklaşımla bu insanlar çıkartıldı. Bunu da ne için yaşadık? Ne zaman yaşadık? Çok kötü bir olay. Gerçekten çok üzücü bir olay. Mezitli'deki yangın olayında itfaiyede yeterli, gerekli yükseklikte merdiveni olan araç olmasına rağmen o çıkartılan işçilerin yerine koyulan işçiler doğru aracı çıkarmadıklarından bir vatandaşımız çok üzücü şekilde hayatını kaybetti. Şimdi o kişiler kaç oldu? Açıklayalım onu da. Performans düşüklüğü sebebiyle ama tazminatsız olarak işten çıkarılan işçiler kaç oldu? O işçiler kapıda bekliyorlar. Sakın ha sakın borçlanma yetkisi vermeyin diyorlar. Sosyal medyadan bizi yazıyorlar. Kimisi 6 aydır işsiz, birçok sıkıntıları var. Biz de toplumun bir kesimini, kaç kişi siz açıklayın.
Kaç kişi çıkmış bugüne kadar? Söyle. Sen açıklayacaksın bu kadar keskin iddiada bulunan.
Benim bildiğim 2000'i geçti.
Şimdi bakın, işte bakın.
Ha.
İşte bakın lütfen ya. Sayın Başkanım, sizi rencide etmek istemiyorum.
Yok siz düzeltin Sayın Başkanım.
Neyi düzelteceğim? Yani nereyi düzelteyim?
Ha.
Yani verdiğiniz rakamla ortadaki gerçek rakam. Yani bir gün bir ziyaret edin, gelin bir hasbihal edelim, bir konuşalım da ben size orada anlatayım. Yapmayın. Yani cevap bile vermeyeceğim.
Neyi yapmayalım Sayın Başkanım?
Cevap bile vermeyeceğim. Yani 2000 kişi çıkartmış.
Neden cevap vermeyeceksiniz?
Cevap bile vermeyeceğim. Yapma Allah aşkına. Yani bu rakamı veriyorsan, bunu insanlar izliyor, bunu dışarıda diyorsun.
Ya sen düzelt.
İnsanları tahrik ediyorsanız ben ne diyeyim, ne üzülüyorum buna.
Sen düzelt. Atsız Afşın Yılmaz yanlış söyledi.
Yapmayın Allah aşkına.
Aslında biz 1500 kişiyi çıkardık de.
Yanlış söyledim. Yanlış söyledim maalesef.
Ama performans nedeniyle, ama tazminatsız de.
Çok çok az. Çok daha az. Çok çok daha az. Çok çok.
Öyle mi?
Eyvallah çok çok.
Peki. Peki.
Çok çok daha az. Ona çok üzüldüm.
Peki bu konuda evet.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Bu konu ki performans düşüklüğü gerekçe Sayın Başkan, hoşunuza gitmeyecek şeyler söylüyorsam kusura bakmayın ama hoşunuza gidecek şeyler söyleyemem.
İtfaiye konusu da çok yani yazık. Yok yok, yanlış söylüyorsunuz. Hoşuma gidiyor yanlış, aksine hoşuma gidiyor.
Gerçeği söylemek zorundayım.
Yanlış söylediğin için halk izliyor.
Peki. Peki.
Aksine hoşuma gidiyor. Çünkü o kadar yanlış şeyler söylüyorsunuz ki çalışmadan geliyorsunuz. Ben onun için hoşuma da gidiyor.
Peki.
Niye gitmesin?
Peki. Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Buyurun konuşun. Bir başkan olarak konuşun. Ya bir başkanın böyle konuşması. Çok yazık.
Nasıl konuşayım?
Ya efendim yani buyurun buyurun devam edin.
Efendim siz yazın. Ne konuşacağım bana söyleyin, ben burada konuşayım.
Ya efendim buyurun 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 konuşun.
Neden kesiyorsunuz sözümü?
Buyurun buyurun buyurun. Buyurun devam edin. Buyurun devam edin.
Bekleyeceğim biraz sonra devam.
İstediğin zaman konuş. Biz herkese istediği zaman konuşturuyoruz. Siz de buyurun efendim. Şimdi bakın, yanlış beyan etmeyin. Beni eleştirin.
Ben bitireyim, siz tamamlarsınız. Ben bitireyim, siz tamamlarsınız.
Beni eleştirin, ben bir lafım yok ama yani yanlış yanlış şeyler söyleyin.
Birincisi işten çıkarmalar ideolojik.
Tamam, söyleyin onları, kabul et.
İkincisi Yargıtay kararları gereğince, yüksek mahkeme kararları gereğince performans düşüklüğünün tespiti için objektif, bilimsel bir performans değerlendirme sistemi olması lazım. Yatay ve dikey. Nerede bu formlar? Üçüncüsü, performans değişikliği nedeniyle işten çıkarılacak işçinin İş Kanunu'nun 18. maddesi sebebiyle ve tazminatlı işten çıkartılır. Ama 25'e 2'ye göre çıkarıldı çoğu. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde kısaca şunu söylüyorum. Bu konudaki siyasi sosyal baskının, üzerimizdeki siyasi sosyal baskının ağırlığı ve sebebi tam da budur. Bu kişiler kapıdalar. Bizim belediyemize geliyorlar, partimize geliyorlar, yolda sokakta bizi yakalıyorlar ve borç alma yetkisi verilmemesi gerektiğini söylüyorlar. Dediniz ya bana şu kadar kişi oy vermiş diye. Ondan daha fazla bir de oy vermeyenler var. Biz de onları burada temsil etmekle, onların sesi olmakla yükümlüyüz. Şu anda da o görevi yerine getiriyoruz. Tüm meclisimize saygılar, sevgiler sunuyorum.
4 yapmıştır.
Yani bizim meclisimiz size hiç destek vermedi.
Ya da geçme.
Şahit olduğum için.
Bakın çok iğneleyici konuşuyorsun. Kabul etmeyenler.